Evet, yeni bir pop star doğuyor. Yeni bir pop starın ödülünü ilk ben veriyorum efendim. Bu güzel e, ödülü sana vermekten mutluluk duyuyorum. Bu ödülü sana halkımız için veriyorum. Halkımız yeni starın yeni ismini kendi koysun efendim. Şöyle bir ödülü kaldır. Bir alkışlayalım efendim. Yeni starımızı alkışlıyoruz. Evet, yeni star. İçinden geldiği gibi konuş. Buyur.
Çok mersi, çok sağ olun. Şimdi sayın halkım, sayın arkadaşlarım, bu ödülü ee, bundan bir sene önce kulüp başkanlığı yapan Tayfun İnser'e borçluyum. Şimdi beni bir ışık olarak keşfeden, yani bir yerlere getiren sevgili başkan diyorum burada. Başkan, bu ödülü sana borçluyuz. Şimdi ben bu ödülü alırken bazen gözlerim doldu, bazen gözlerim buruldu. Yani içimden gelen şeyleri konuşmak istiyorum ben burada arkadaşlar. Biz ee, yokluğu da gördük, varlığı da gördük. Ama unutmadığımız bir şey var. Sevdiğimiz insanları kalbimize gömdük. Biz başkanı kalbimize gömdük, gömdük. Şimdi benim böyle güzel bir günümde, benim böyle güzel gerçekten yani bir star, star oldum. Birdenbire nereden geldim ben de bilmiyorum. Yani daha dün temizlik işlerle uğraşan bir insandım. Şu an bütün yetmiş milyonun karşısına çıkacak mega bir star olarak kendimi görmeye başladım bu saatten sonra. Sevgili başkana bunlar tabi borçluyuz. Efendime söyleyeyim. Şimdi ben bir e, şarkı da okuyacağım. Sevgili hocama da çok teşekkür ediyorum hocam. E, bu ödülü bana layık gördüğünüz için.
Rica ederim.
E, konuşmalarıma nasıl başlayayım, nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Ama şöyle bir şey vardır her zaman. İnanç ve ümit. Bizleri bir yere getiren bu. Evet.
Değerli starımız, bir de gözlük takalım da halkımız öyle görsün.
Tabii. Halkımızı e, göz, gözü şimdi ödülümüzü ödülümüzü kaldırdık.
Seni görmek istiyorlar öyle. Evet. Şimdi ödülü de şöyle bir kaldır. Evet. Medyaya doğru fotoğraflar da çekim oluyor.
Çek, çekimlerimiz oluyor. Yarın zaten İstanbul'da olacağız. Büyük bir ihtimalle Ak Merkez'de çekimlerimiz var. Ak Merkez'de çekimlerimiz var. Yani başkanımla da yarın Ak Merkez İstanbul'dayız biz. Böyle mutlu bir günümde her şeyi e, başkana borçluyum.
Evet. Ee, şimdi halkımız da soruyor, Türkiye turnesi ne zaman başlayacak? Ondan sonra Avrupa'ya ne zaman açılacaksınız? Birkaç gün içinde hepsi olur mu? Türkiye ve Avrupa hemen olur mu?
E, on beş Mart'ta Türkiye turnesini hazırlıyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
on beş Mart'ta Türkiye turnemiz var. bir Mayıs'ta e, Türkiye'nin her yerinde konserler hazırlığımız var.
Evet.
Haziran'da Avrupa'ya yol alıyoruz başkanımla.
Maşallah, maşallah.
Yani bu hız, bu tempo bilmiyorum ama şöyle bir şey vardır. Ateşten gömleği giydim ben bu star olmak için.
Ne güzel. Hep bir alkışlıyoruz.
Evet. Şimdi
E, bu arada başkanı da tanımak isterler mi halk?
başkan da bir
Başkan daha sonra perde arkası. Tamam.
ve perde arkası
Perde arkası. Şöyle bir kaldıralım. Son pozumuzu verelim yetmiş milyona. Halkımız yeni starın adını da siz koyun.
Belki de dilimden düşmez bu şarkı. Dilim söylese de gönlüm susmaz. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmelisin. Her şarkıda bilmelisin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Derya, bu şarkının sözleri sana. Ahu sana da. Evet. Bu şarkını bu şarkı yazdım bilmelisin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Sen şey, bunu sana yazdığımı bilmelisin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Şimdi e,
Evet değerli starımız, ilk şarkıyı okudun. Evet, yaklaşık bir dakika önce star oldun değil mi?
bir dakika önce star oldum.
Dur dur dur.
Dur. Erzurum'un Erzurum'un yaylaları ley. Tamam mıyız? Başkanım tamam mısın? Her şey senin için başkanım, büyüksün. Hadi kardeş. Ah, Erzurum'un dağları ley ley yavrum benim. Bizim ovalarda kar yağar. Hadi gel, hadi gel köyümüze. Stop, stop. Stop, stop. Ben bu şarkıyı sevdiğim bir kız için okuyacağım. Adı Sevda. Bir zamanlar çok sevmiştim onu. Götür beni gittiğin yere. Sen Siz ben nefes alamam, buralarda duramam. Götür beni gittiğin yere. Ay. Senin tenini özledim, kollarını özledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Götür beni gittiğin yere. Ay. Senin tenini özledim, kokunu özledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Götür beni gittiğin yere. Derya, dertler derya olmuş. Senin tenini özledim, kollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Senin kokunu özledim, her yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Ben yeni starınızın yorumlarınızı bekliyorum. Bütün Türkiye. yetmiş milyon. Evet, ben yeni starım. Bütün yorumlarınızı bekliyorum. Yaşasın.